Herkese merhabalar. Ege'nin gazetesine bakacağız. İçeriğinde neler var? yirmi dokuz Ekim sayısında Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyoruz ilk sayfada ve bir de sözü yer almakta. Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır sözüyle Ege'nin Gazetesi yirmi dokuz Ekim sayısı. İkinci sayfaya geçtiğimiz zaman doksan dokuzuncu yıl iyi ki yirmi dokuz Ekim başlığını taşıyan Ece İçmez'in kaleme aldığı bir yazı, köşe yazısı yer almakta. Ve hemen yanında gazeteci Ece İçmez'den Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Avukat Deniz Yücel röportajı yer alırken hemen yan tarafında da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in kaleme aldığı Yaşasın Demokrasi, Yaşasın Cumhuriyet yazısı yerini almış durumda. Ve dördüncü sayfaya geçtiğimizde Ahmet Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili kendisi bildiğiniz üzere. Cumhuriyet Türk milletinin aydınlanma devrimidir köşe yazısıyla bizlerle ve hemen yanında gazeteci Ece İçmez'den Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Tülin Oygür röportajı yerini alıyor. Hemen yana baktığımız zaman Efes Selçuklu Çocuklar İklim Atölyelerinde buluşuyor haberi yer alıyor ve Avukat Aydın Özcan Yaşasın yirmi dokuz Ekim, Yaşasın Cumhuriyet isimli yazısıyla bizlerle birlikte. Ve altıncı sayfaya geçtiğimiz zaman gazeteci Ece İçmez'den İzmir Köykop Başkanı Neptün Soyer röportajı yerini alıyor. Hemen altında da Bornova'da iki bin yirmi üç yılı bütçesi belirlendi haberi ve hemen Çünkü Çok Güzelsin ismini taşıyan bir köşe yazısıyla Öykü Orakçı bizlerle birlikte. Ve Yıldırım Kaya, efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz başlığıyla Yıldırım Kaya yer alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Genel Sözcüsü kendisi. Ve hemen yanında Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılı Çiğli'de coşkuyla kutlandı başlığını taşıyan bir haber ve o kutlamadan yer alan kareler yerini alıyor gazetede. Ve İzmir'de coşkulu doksan dokuzuncu yıl kutlaması diye hemen yer alan bir bölüm var. Hemen yanında da Neslihan Karayılan'ın kaleme aldığı kırk Hayat, kırk Hikaye kitabının lansmanına büyük ilgi başlığı taşıyan bir haber yer almakta. Ege'nin gazetesine baktık. Dopdolu içeriğiyle yirmi dokuz Ekim sayısıyla Ege'nin Gazetesi bizimle.